Hepinize merhaba, ben Berk Önen. Selçuk Üniversitesi Tarım Makine Teknoloji Mühendisliği Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ve bu video aracılığıyla size Konya'da üniversite yaşamı hakkında ufak bir bilgilendirme, ufak bir tanıtım tarzı bir şey yapmak istiyorum. Ee, yaklaşık dört aydan beri Konya'dayım. Eylül'de geldim. Ee, şu videoyu kaydettiğim, şu videoyu kaydettiğim gün, yani yirmi sekiz Aralık'ta büyük ihtimalle dört ayı biraz geçecek. dört aydan beri Konya'da yaşıyorum. Ee, Konya'daki üniversite hayatı hakkında ilk başta e, olumlu yönlerinden bahsetmek isterim. Ulaşımınız gerçekten çok ucuz. Ee, öğrenci kartlarınız gelese kadar normal bir tam e, bilet on üç lira. Öğrenci kartlarınızı aldığınız zaman o öğrenci kartlarınız hatta sizin ulaşımlarda geçen kart olarak da geçebilir. Kart olarak geçiyor. Turnikelerde onlar, onun sayesinde tramvaya biniyorsunuz. Ve öğrenciye beş T L gibi gerçekten komik bir fiyat. Bu zamanda beş T L'ye ne alabilirsiniz diye düşünecek olursam su bile alamazsınız. Belki alırsınız. Belki alamazsınız. <laughs> Öyle söyleyeyim çünkü su, suda da e, çok farklı fiyatlar oynuyor sonuç olarak. Yani bildiğimiz su. Ama e, yani çok ucuz bir ulaşımınız var. Yeme içme anlamında da gerçekten çok ucuz. Eğer yurtta kalıyorsunuz e, zaten devlet size bir e, belli bir bütçe veriyor. Bu bütçeden hani belli bütçe veriyor derken hani belli belli menüler çıkıyor. Bunları alabiliyorsunuz. Onun yanında tatlı alabiliyorsunuz. Ekstra para vererek, bir şeyler yaparak bazen tatlı menünün içinde bile gelebiliyor. Ee, bu şekilde yeme içme anlamında çok e, pahalı bir şehir değil. Yani şöyle bir örnek verebilirim. Şehrin belli noktalarında Ekrem Coşkun'un belli e, dükkanları var. Ekrem Coşkun da şöyle söyleyeyim. E, yani elli liraya tost artı içecek ve istediğiniz içecek bu arada, hani herhangi bir dayatmaları yok. Yanına teneke Lipton Ice Tea bile alabilirsiniz sonuç olarak. Çünkü veya e, alabilirsiniz ve teneke Ice Tea'yi normal bir dışarıda bir restoranda almak veya bir e, yemek yerinde almak isteseniz zaten kırk lira. <laughs> Öyle söyleyeyim. Öyle bir ayrıcalığı var. Onun dışında e, üniversite, üniversite öğrencilerin genellikle çok bulunduğu yerlerden bir tanesi de Bosna Hersek Mahallesi'dir. O da üniversiteyle arasında yaklaşık bir iki durak oynuyor. E, Bosna Hersek, Kayalar Camii, Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi diye, diye ilerliyor. E, bu Bosna Hersek Mahallesi e, genellikle e, öğrencilerin bulunduğu e, ve çokça öğrenciler tarafından e, gidilen bir yer. E, ne var bu Bosna Hersek Mahallesi'nde? E, Bosna Hersek e, durağında in, e, Bosna Hersek durağında inip karşıya geçtiğinizde bir üst geçit var. Üst geçit, üst geçitten geçtiğiniz zaman sağ tarafınızda farklı bir A V M, sol tarafınızda bir A V M var. Genel olarak burada, ya Konya'da genel olarak çok fazla A V M e, var aslında. Bayağı bir, hatta bazı e, tramvay durakları A V M isimleriyle anılıyor.
Ee, bu A V M'lerde istediğiniz ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. İşte Gratis'tendir, Starbucks'tandır, işte kahve içebilirsiniz. Bir sürü e, olanağınız var. Ee, onun için çok fazla bir olanağı yok aslında Konya'nın. Bir de Japon Parkı'ndan bahsedebilirim. Yani bugün gittiğim bir yer. O, orası hakkında ufak bir bilgilendirme yapabilirim. Ee, Japon Parkı Sancak durağından sonra yani çok fazla bir e, Bosna Hersek'le arasında çok fazla bir fark yok. E, durak, e, tramvay durağı anlamında çok bir fark yok. E, Japon Parkı da hani Japon Kayato Parkı diye geçiyor bu arada. E, işte etrafta bayağı bir orasını ufak bir yeşillendirmişler, şey yapmışlar. Havuzda e, belli farklı, belli türde, e, farklı türde balıklar var. E, e, etrafında kamelyalar var. O kamelyalarda oturabilirsiniz. Çayınızı kahvenizi alıp orada içebilirsiniz. Öyle çok kötü bir yerde değil. Çok muazzam bir yerde değil. Onu öyle söyleyeyim. Hani e, ilk başta hani çok büyük bir e, nasıl diyeyim? Ya büyük bir beklentiniz varsa e, karşılamaya, karşılayamayabilir. Ama e, kafeteryası var. Kafeteryası dedim, kafeterya dediğim ufak bir, çok ufak da diyemem. Yani iki katlı bir e, restoranı var. Bu restoran o kadar pahalı bir şey de değil. Bir kahve içmek istediğiniz zaman mesela bir Americano kırk lira. E, ondan sonra benim gittiğim tarihte tabii bununla, bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Benim gittiğim tarihte bir Americano'yu kırk liraya içtim. Ondan sonra e, bu noodle'lar var. E, ondan işte noodle'ların yanına chopstick veriyorlar böyle <laughs> hani çok garip bir şey. Yani çok garip bir şey değil aslında, Japon Parkı ismi üzerinde. E, chopstick de geliyor. İsterseniz e, çatal da alabilirsiniz onun yanına. E, muhallebileri gerçekten güzel. Böyle günlük üretildiğini söylüyor hatta menünün üzerinde. E, muhallebileri gayet iyi. E, sonuç olarak güzel bir atmosferi var. Hani Konya o kadar çok fazla bir yeşillik değil aslında. Benim tam gördüğüm kısımlarda çok fazla bir yeşillik yok. Bir kampüsümüz gerçekten çok fazla e, bir yeşil alanımız var. E, bayağı çim, büyük çimen, e, çimlik alanlarımız var. E, valla bilmiyorum, büyük ihtimal ilkbaharda büyük, e, herkes orada toplanır gibime geliyor. E, onun dışında işte belli başlı Konya'da bazı yerler var. Sille'dir. Sille Köyü diye geçiyor. Şirince'ye benzetiyorlar orasını. Hani İzmir Şirince'ye. Şirince tarzı diyeyim, benzetiyorlar. Çok iyi bir tabir olmaz. Benzetiyorlar. Orası var. O biraz uzakta kalıyor. Ee, onun dışında ya Konya'da öğrenci hayatı, öğrenci olmak çok aman aman bir şey değil. Çok vah vah, vah bir şey de değil yani. Çok kötü bir şey de değil. Çünkü çok pahalı bir şehir değil Konya baktığımız zaman. Onun dışında e, birkaç defa Zafer'e gitmiştim. Hatta gerçekten orada yemeklerin ucuz olduğunu söyleyebilirim. Zafer'e de bir hesap makinesi almak için gitmiştim. Bir mühendislik öğrencisi olduğum için.
E, ve hani çok ucuza da buldum açıkçası. yüz lira farkı da buldum. Şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. E, gökkuşağına gittiğiniz zaman gökkuşağında bazı fiyatlar oynaklık gösterebilir. Hani e, bunu neden yaptım? Çünkü hani neden o kadar uzağa gittin diye soracak olursanız. E, ya bana e, hesap makinesi için çekilen fiyatlar yedi yüz lira, sekiz yüz lira. Yani aynı, e, aynı türde bir şey. İnternette dört yüz lira civarında geziyor. Hani dedim hani hiç internetten beklemeyeyim. E, gerek de yok. Hemen buradan e, bir yerden alayım diye düşündüm. Bana böyle çok e, asimetrik fiyatlar çek-, çekince ben de sinirlendim, dedim yeter lan dedim. E, bu Zafer taraflarında Rampalı Çarşı var bu arada. Bayağı büyük, e, bayağı sahafların bulunduğu bir, e, büyük bir bina. Böyle spiralli bir bina. E, oradan e, bir ö-, üniversite kitabı almıştım. Onda da e, işte survey almıştım. Survey fizik biri aldım. Sonra onun aşağısında çok, e, içerisinde, içerideki birisine sorduğum zaman nereden ucuz bir şekilde, e, hesap makinesi alabilirim diye hemen dışarıdan bir kırtasiyeyi önerdiler. Ben de gittim oradan aldım. Mesela ben beş yüz liraya aldım. Adamlar bana yedi yüz lira, sekiz yüz lira diyor. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Arada iki yüz lira, üç yüz lira fark oynuyor. Bu yüzde kırk, yüzde altmış seviyelerinde benim aldığım fiyatın daha da üzerine. Ben niye bu kadar fazla para vereyim ki? Ee, o yüzden eğer gerçekten çok vahim bir şeyiniz yoksa gökkuşağından çok alışveriş yapmanızı önerir miyim? Kırtasiye anlamında çok bir pahalı bir şey yok ama ben o hesap makinesi örneğini verdim şimdi. Adamları da kötülemeyeyim. Adamlar işine gücünde. Sonuç olarak orada kar etmek için bir işletme kurmuşlar. Ee, yani sonuç olarak Konya'ya geldiğim için mutlu muyum? Çok mutlu da sayılmam. Üzgün müyüm? Çok da üzgün sayılmam. Yani ne, ne iyi ne kötü. Durağan bir şekilde yani ortalama, hani ne eksi ne artı, sıfır nötr, nötrüm di-, e, diyebilirim. Ama şimdi benim bu laflarım e, sizi etkilemesini istemem. Sadece ufak bir bilgilendirme anlamında e, bu videoyu çekmek istedim. E, yani sonuç olarak çok pişman da değilim. E, bölümü şöyle söyleyeyim, benim puanım çok iyi bir puan değildi. E, ben de bundan neler yapabilirim diye araştırırken bu bölümü buldum. Ve hani şahsen bölümden memnunum. Gayet iyi bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Ee, yani böyle diyebilirim ya. Ee, ve bunu diyerek e, videoyu sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler.